Bak şimdi izle. Kanka bu yolun sonunda, tamam mı? Sola bakacağız şimdi, tamam mı? Bak çok dikkat etmeni istiyorum senden. Sola bakacaksın. Tamam mı? Ee, amca varsa haber... <laughs> Amca varsa haber ver kanka. Girmeyeceğiz sağa dümenden, anladın sen değil mi? Kardom. Aha. Şimdi bak kanka, bak sola dikkat et, burası bak. Bak çok ayık oldu, interkomdaki müziği de kapattım. Audi T şute şute. Biraz kalabalık var gibi bak kanka, dikkat edeceksin, tamam mı? Bak. Bak artık girdik gibi ya, artık girdik mi? Artık girdik, geçmiş olsun. Ne olacaksa olsun ama, ne olacaksa olsun.
Ne olacaksa olsun amına kodumun, ne olacaksa olsun.
Evet ya, burada bir birikmişlik var. Bir birikmişlik ve incinmişsin dedi. <laughs>
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin.
Sen dedi. <laughs> Burada bir birikmişlik, kümülenme var, kümelenme.